Merhaba Akıyoruz ailesi, ben Akın arkadaşlar. Bugün sabah video attım, şimdi video atıyorum arkadaşlar. Bugün en değişik minigame'i yapan kazanacak arkadaşlar. En değişik minigame'i yapan kazanacak. Toplam üç kişi var. Minigame'lerin en değişiğini yapan kazanacak. El Primo oynamamızı istedi bu arkadaşımız ve e, modu böyleymiş arkadaşlar. Sizler de puan verebilirsiniz minigame'lere. Aşağıdan arkadaşlar yorumlardan verebilirsiniz puanla minigame'lere. Daha fazla bu tür video için alt taraftan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olun. Eğer elli like'ı geçerse e, yeni değişik minigame videoları gelecek. Şimdi ben bu minigame'i hiç oynamadım gençler. Bakalım kaç diye bir minigame'miş. Zıplıyoruz. Şimdi ne oluyor? Birbirimizi mi öldürüyoruz? Abi birbirimizi öldürüyormuşuz. Attım onu oraya. Ee, o abi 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 vurma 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 vurma. Gençler minigame'lere sizler puan verin. Hangisinin güzel olduğunu siz söyleyin yani. Ona göre bakacağız yani hangisi güzelse siz nasıl karar verdiyseniz arkadaşlar o kişi kazanacak. Bu kardeşimizi yendik arkadaşlar. Bu minigame'i bir daha oynayacağız, tam anlayamadım. Evet hemen geçelim. El Primo almamı istemişti benden arkadaşımız. Gençler arkadaşımız anlattı bana. Ee, her kademede birbirimize vurabiliyormuşuz. Kutuları toplayıp birbirimizi öldürüyormuşuz. Öyle bir şeymiş gençler. Ee, arkadaşımız bana öyle dedi. Bakalım nasıl bir şey olacak. Abi yanlış yaptım ben onu. Oraya yollayarak o kazanabilir bilmiyorum. Sonra arkadaşlar üç kişi var bugün, onların map'ine bakacağız. En güzel map hangisi diye yazarsanız arkadaşlar adlarını söyleyeceğim. Siz de en güzeli hangisi diye söylersiniz arkadaşlar. Bu arada iki kutuyu da almış. Abi bu adam bizi alacak. Yalnız haritanın dışına itersem onu ne olacak? Gel bakalım buraya. Haritanın dışına doğru ittik. Ama o da şeyi kırdı arkadaşlar. Nasıl bir şey yaptıysa şeyi kırdı gençler. Evet şunu şuraya atıyoruz. Biraz vuralım, biraz daha vuralım, biraz daha vuralım. Alabiliriz, alamayabiliriz ama bence alamayacağız. Çünkü e, yükü çok fazla. Abi yanlış atladım. Yenildik. Evet gençler bu map'imiz bu şekilde. Ee, şimdi birbirimize vurmadan bir bu map'i deneyelim ki daha güzel puan verin arkadaşlar. Sonra diğer maplere geçeceğiz. Birbirimize vurmayalım şimdi. Evet artık birbirimize vurmayacağız ve map'i kontrol edeceğim gençler. Benim anlamadığım bir şey var. Şu dışarı atılınca ne oluyor? Şu dışarı atsana beni kankam. Şu dışarı atar mısın? Şu anda beni duymuyor da. Atar bence. Gel beni bu dışarı at kankam. Şu dışarı atarsak ne oluyor acaba? Bir dakika. Ben onu dışarı atacağım şimdi arkadaşlar. E böyle bir map puanlarınızı bekliyorum. Şu ışınlama ne işe yarıyor bilmiyorum. E, pek. Böyle bir map'imiz arkadaşlar. E, şuraya da gidelim bir. Gördüğünüz gibi böyle bir map'imiz arkadaşlar. Küçük bir mini game'imiz. Güzel. E, küçük. E, bence güzel arkadaşlar. on üzerinden puanlamayı unutmayın. Haritanın ismini de söyleyeceğim. Hemen diğer haritaya geçelim. Bu arada bu haritamızın ismi kaçtı? Ona göre puan verirsiniz. Haritanın ismi kaç? Mesela en güzel harita kaç diyebilirsiniz. Hemen diğer haritamıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci haritamızın adı ise Melih Y T. Bu haritada da puan verin yani. Hangisi daha güzelse bu kazandı falan deyin arkadaşlar. En çok hangisini beğendiyseniz yazın yani arkadaşlar. Bir tane daha haritamız olacak bundan sonra. Bunların üç dört tane haritası var ama ben diyorum ki en güzelini söyle kankam diyorum yani. Ee, hepsine bakamayız diyorum. Evet. Abi ışınlandı, bizim için güzel oldu arkadaşlar. Sanki bu harita önceden de vardı arkadaşlar Brawl Stars'ta. Bu arada elli like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Ee, bunu galiba ilk ben yapıyorum. En değişik harita hangisi diye. İlk ben yapıyorum galiba, bilmiyorum. Ee, takip etmedim, belki yapan olmuştur ama e, bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi kapışıyoruz galiba. Çok çalı var arkadaşlar. Sizler oy vereceksiniz tabii ki de. Abi abi çıktı buradan. Bence burada Piper almak biraz yanlışmış arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Piper almak biraz yanlışmış arkadaşlar. Abi yanlış attım. Kankam yanlış attım ya. Sana şöyle bir tane vurayım. Bir de böyle vurayım. Güzel. Almış olduk. Bu da iyi bir şeydir arkadaşlar. Evet şimdi burayı kıralım ya. Biraz rahatlayalım. Hu, sizce kim alacak arkadaşlar? Onu da söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Bir onu da söyleyin. Abi adam gene öldürdü beni. Evet onu şimdi öldürmem lazım gençler. Şuradan şöyle, şuradan da şöyle güzel. sekiz yedi ama alman lazım arkadaşlar. İnşallah alabilirim bakalım. Yenilmek de istemiyorum arkadaşlar. Ben yenilmeyi hiç sevmiyorum zaten. Eski takipçilerim bilir. Yeniyseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Günde bir tane video geliyor. elli like bekliyoruz videomuza. Abi bu bir. Bu da iki kankam, bay bay. Abi ölmedi. Çok çekişmeli şu anda. Çok korkuyorum öleceğim diye. İnşallah ölmem gençler. Bu bir. Güzel. Bu bir. Bu nereye ışınlıyor beni? Bu nereye ışınlıyor? Bay bay. Güzelmiş bu map'te. Benim ilgimi çeken map bu oldu. E, diğerleri de güzeldi tabi ama bu oldu. Bakalım sizler de yazabilirsiniz. Daha bir tane daha map var. Evet hemen diğer map'imize geçiyoruz gençler. Evet arkadaşlar, üçüncü haritamız biraz yani e, özgün değil. E, bunu bir YouTuber'dan görmüşsünüzdür, arkadaşımız bunu yapmış. Ben dedim ki bu yapılmış, e, olsun dedi, oynayalım dedi. Ben de kırmadım arkadaşlar, oynayalım. Güzel bir harita, önce bir YouTuber'dan görmüşsünüzdür ama bunu da bir oynayalım arkadaşlar, hadi bakalım. E, evet güzel ya, bunu bir kapak yaparız. Evet hemen girelim arkadaşlar. Kapağımıza koyarız. Bu arada Ali abiye de selamlar arkadaşlar. Ali abiyi de çok seviyorum. Buradan ona da selamlar. Ali abi selamlar. Çok seviyorum seni bu arada. E, şurada bir, ben bunu izledim ama tam izlemedim. Şurada ne yapacağız biz şimdi? E, bu benim kulelerim galiba arkadaşlar. Onun kuleleri de karşıda. Abi benim orta kulemi kırıyor bu. Orta kulemi kırıyor. Nasıl oluyor bu? Ben nasıl gideceğim karşıya? Böyle mi? Buna basınca ben karşıya mı gidiyorum? Hayır. Nasıl gideceğim ki ben karşıya?
Gençler karşıya gidemiyorum. Bu harita bozuk çıktı galiba. Karşıya gidemiyorum arkadaşlar. Bu ne? Ha, yandan gideceğiz, anladım. Hemen karşıya gideyim arkadaşlar. Ben karşıya gidene kadar bu beni yener ya. Abi ben bu haritayı bilmiyorum. Ali abi izlemiştim de fazla bakmamışım. Ali abiye de bu arada selamlar buradan. Nasıl geçeceğiz şimdi biz buraya? Abi yanlış yapmış haritayı. Nasıl geçeceğiz? Çok yanlış. F S Y T yanlış yapmışsın kankam. F S Y T kazanamayabilir ama neyse arkadaşlar, sizin kararınız. Kankam yanlış yapmadın mı sen bunu ya? Yanlış yapmış bence arkadaşlar. Nasıl gireceğiz ben onu bilmiyorum. Öldü. Neyse <laughs> ölmeyi hak etti arkadaşlar. Evet. Ee, bu şeyimiz de bu kadardı bu videomuz. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Ali abiye de selamlar, çok seviyorum. Her videosunu izliyorum. Aboneyim ona da. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.